Biz bugün çekim gerçekleştirdiğimiz tarihte İstanbul'da hava sıcaklığının en pik yapacağı bir tarih, yani bugün.
Hı hı.
Yavaş yavaş ısınıyor <laughs> hava.
Hı hı.
Ee, aslında büyüklerimizle konuştuğumda, mesela babaanneler, anneannelerle konuştuğumuzda diyorlar ki bizim zamanımızda da böyle sıcaklıklar oluyordu. Bizim zamanımızda da böyle kar yağışları oluyordu. Bu aslında anormal bir şey değil diyorlar.
Hı hı.
Ne düşünüyorsunuz? Bu da mı yani bu işin bir parçası?
Bu da aynı şekilde tiyatro. Tabii tabii. Hatta haberler buna bu haftalar için Temmuz ayının sonu, Ağustos ayının başı için eyyamı bahuru sıcakları geliyor.
Evet, evet.
Bunun karşılığı çöl sıcakları, fır, e, değil mi, böyle kavrulacağız, yanacağız. Hatta Birleşmiş Milletler şöyle bir uyarı verdi. Bakın aynı çete.
Hatta hatta sokağa çıkmayın, işe gitmeyin.
Söylüyorum bunun ne olduğunu.
Evet.
Şimdi bu haberlerin emrinin nereden alındığını, hangi ekranların kime hizmet ettiğini anlayın diye söylüyorum. Bakın Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ne diyor? Ee, zamanımız kalmadı. Bu bir doğal afettir diyor. Bak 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 tiyatroya bak.
Evet, doğal afet alarmı veriliyor.
Bu, bu sadece başlangıç diyor bir de.
Geçen hafta da olmuştu.
Yani doğal afet. Neresi doğal afet? Ben dün gayet e, bahçede gezerken yirmi altı dereceydi. Kaldı ki kırk dereceyi de görür. Bu çok normaldir. İklim tiyatrosunun emirlerini veren küresel çete insanları ve vatanları işgal edip tek bir yeni dünya düzeni adı altında tek dünya devletine bağlarken işte bunlarla insanları kaldırıyorlar. Ama bunlarla boş durmuyorlar. Ünlülere, bazı ekran yüzlerine, bazı yazarlara, bazı Twitter'da çok ciddi takipçisi olan çok bizdenimsilere, bazı dindarlara, bazı cemaatlere ve bazı Türk milleti savunucularına bu yalan ihanetler çaktırmadan yediriliyor. Dijital paraya geç deniyor. Deprem olacak, İstanbul'u terk et deniyor. Ne var canım?
Evet, sürekli bir deprem, deprem. Artık ekranda deprem profesörlerini gördüğüm zaman kalbim çarpmaya başlıyor.
Onlardan çoğu, bizden değil. O profesörlerin çoğu bize hizmet etmiyor, onlara hizmet ediyor. İstanbul'u Bizans işgaline sokmak isteyen çetenin elemanlarıdır onlar. Açık söylüyorum. Delikanlıysa onlar da aynı şekilde bizim yazdığımız ve ortaya koyduklarımızla ilgili bir şey söylesinler de görelim. Bunu da çok net olarak söylüyorum. Yani ülkenin işgaline sürüklenecek olan bir zemini sen bu milleti depremi korkutarak yapacaksın. Peki biz Ankara'ya çok değerli dostum Türker Bey'le de gittiğimizde sınır güvenliği zirvesinde generallere bunun bir plan olduğunu, insan eliyle yapılan bir tetiklemeyle bunun yapıldığını söylemedik. Bununla ilgili harp kitapları yazılmadı mı?
Evet.
Çok değerli kaynaklar olarak. E şimdi bu planı Türkiye'nin başına kim musallat etti? Yüz binlerce insanımızı kim öldürdü? Roma Kulübü'nün Amerika'nın da bin yılın meydan okuması dediği o yedi yüz elli iki sayfalık e, rapordan da bunu anlıyoruz. Depremle ülkeyi işgale sürükleyecekler değiller miydi?
Evet.
Ne oldu birden yüz binlerce insan e, ölümü gündemden çıktı? Ne oldu oradaki Hatay'ın Smart City ile anlaşıp akıllı şehirler projesine dahil olması üzerinde konuşulmuyor? Ne oldu İstanbul Boğazı'nda Amerika'nın büyük bayrakla sırıtıp verdiği pozlardan sonra Sahra hastaneleriyle birlikte başta İtalya, sonra Fransa, sonra Amerika, sonra İngiltere, Hatay'da, Antakya'da, Kahramanmaraş'ta, oralarda Sahra hastanelerini kurup oralara konuşlanmaları ne oldu gündeme getirilmiyor?
Biz neye sürükleniyoruz birileri farkında mı? İşte bunların uşakları yüz binlerce insanın ölümünden, kimler tarafından öldürülmesinden bahsetmek yerine bilim adamı kılığıyla ekranlara çıkmış, İstanbul'u boşaltın, büyük şehirlerde durmayın diyor. Ya sen kime hizmet ediyorsun? Anadolu çocuğu bunu yer mi? O yüzden diyorum milletime, sakın topraklarını terk etme kardeşim. Sakın İstanbul'da terk etme. Bu yüzden bu adamlar, bu Roma işgalinin, Roma çetesinin elemanlarının dindarları, Roma bir Roma, pardon Fatih Sultan Mehmet Han bir Roma imparatoruydu. Ya Türklükte ne zaman imparatorluk olmuş? Türk milletinin imparatoru hiç olmamıştır. Hakan olmuştur, bey olmuştur, padişah olmuştur. Sen Bizans işgaline sokulan bir ülkenin başında Türklük, Türklüğün şanını yüceltmiş, en önemli çağ açıp çağ kapatan bir Fatih Sultan Mehmet'i Roma'nın Kayseri olarak göstereceksin. Biz de bunu yiyeceğiz, öyle mi? Bu milleti böyle mi kandıracaksın ayetle hadisle? Bu millete tarihini, atasını böyle mi unutturacaksın? O yüzden biz Fatih Sultan Mehmet'in torunları olarak sana bayrağı nereye dikmemiz gerektiğini iyi öğretiriz. Yani o kişilere söylüyorum bunu. Ee, surlar neredeymiş, sınırlar neredeymiş?
Kızdırmayın hocamı.
Yok efendim işte Fatih Sultan Mehmet nerenin komutanıymış, nerenin padişahıymış? Siz bunu iyi öğrenirsiniz. Sadece bunu söylerken bu topraklara dikkat edin. Bizim aramıza sızdığını zannederken işler tersine çevrildiğinde işte o seccadeni serdiğin yer vatanındır dersin ya, al seccadeni nereye git onu sen düşün. Biz de sizi seyredeceğiz. Bakalım kaçacak nasıl bir delik bulacaksınız? Seccadeyi nereye sereceksiniz?
Güzel. Hocam peki bir röportajınızda altını elinizde tutun diyorsunuz.
Evet.
Altından vazgeçmeyin diyorsunuz.
Evet. Çünkü dijital olarak para sistemine geçilirken bu tarihler boşuna seçilmedi. Yani bin dokuz yüzlerde büyük buhran, bin dokuz yüz otuzlarda olan, otuz dokuzlarda olan büyük buhran dönemi şu anda aynı şekilde başladı. Büyük buhran denen o ekonomik çöküntüye şimdi girdiğimiz belli olmasın diye birçok ekran yüzü ve ekran, haberler ve sunucular ve yazarlar iki bin yirmi üçte Türkiye'nin şahlanacağından bahsettiler. Aslında bu büyük buhran gibi yeniden kapımıza dayanmış olan bu ekonomik sarsıntının saklanması ve gizlenmesi içindi. Türkiye ve dünya şu anda büyük bir buhrana sürükleniyor ekonomik olarak. Dolayısıyla bu ekonomik çöküntünün denk getirildiği zaman ezoterik de bir zamandır, iki bin yirmi üçtür. Ee, ve dünya işte büyük sıfırlanmayı ve iklim yalanını bu yüzden buraya beraber denk getirdiler. Hı hı. Şimdi ortaya çıkaracakları yeni dünya düzeni aslında küresel çeteye bütün ulus devletleri emperyal vesayet altına verme projesidir. O yüzden bu din adamlarıyla, bilim adamlarıyla, profesörlerle, ekran yüzleriyle, filmlerle bile destekleniyor. Yani filmler var ya, Türkler geliyor, kahramanlık bilmem ne filan. Onların hepsi Türkler uyusun, ne tür bir belaya çarptırıldığını ve sokulduğunu anlamasın diyedir. Bu yüzden Okçular Tepesi şu an boş. Ancak bu halkın uyanmasından öyle korkuyorlar ki. Ve ilk defa, uzun yıllardır ilk defa Ee, hiçbir şekilde Roma'nın diriltilmek istendiğini bu topraklarda saklamıyorlar ilk defa. Artık görünmek istiyorlar, bunu çok iyi anlıyoruz. Yani bugün Instagram'ın karşısına Tethers mıdır bir uygulama konduğunda İtalya mesajı, İtalya hükümeti mesajı vermişti.
Hı hı.
Demişti ki hadi sizi e, arenada bir kapıştıralım bakalım hipodromda. Değil mi? Roma hipodromunda e, Mark Zuckerberg'le neydi öbür bebe? Elon Musk, sizi burada bir kapıştıralım bakalım.
Elon Musk.
Siz burada dövüşün demişlerdi. Aslında o iki uygulamanın da aslında İtalya'nın Roma kulübünün elinde olduğunu gösteriyordu.
Hmm.
Dolayısıyla bizim kullandığımız ekranlar, uygulamaların çoğu dünyanın sokulduğu bu küresel çetenin tek dünya projesinin aslında yeni ismi Yeni Roma'dır. Ancak çok büyük bir isim gibi göründüğü için insanlar hadi canım yeni alaka deyip bu olaya birazcık enteresan bakabiliyor. Bu gün gün kendini çok daha hızlı bir şekilde göstereceği için dünya iki türlü kaosa sürüklenecek. Bir, Roma işgaline, sadece Türkiye'de değil, Büyük Orta Doğu Projesi'nin de diğer adı buydu ya, bunu açıklamıştık ya.
Hı hı. Evet.
O depremde yüz binlerce insanımız bu yüzden öldürülmüştü ya.
Evet.
Sonrasında o insanlar yerine dönmesin, dönemesin, kalan insanlar memleketlerine dönemesin diye Büyük Orta Doğu Projesi'nin de bir parçası olarak tabii ki iklim yalanı kullanılacak. Diyecekler ki Smart City kuralım buraya.
Hı hı.
E, ev nasıl alacağız biz? Kiralama modeli getirelim. İyi de kiralama modeli geldiğinde Kasem kitabıyla biz tek tek psikolojik olarak açmadık mı? Kiralama modelinin olduğu bir yerde memleket kavramı, aidiyet duygusu olmaz. Memleket miras bilinci değil sadece. Memleket ve kültürel değerler, atalara bağlılık olmaz. Zaten adamlar bunu koparmak istiyor.
Evet.
O yüzden ülkemize böyle bir saldırı yapıldı. O yüzden iklim yalanı çok tehlikeli bir şekilde insanların karşısında kullanılacak. Sadece son bir ayda akaryakıtın fiyatı yüzde elliye yakın artmadı mı?
Doğru.
Yani bir depoya ben bir depo önce, bak sürekli trafikteyim. Bir depo önce bin iki yüz bin üç yüz liraya doldurduğum depoyu ben bugünün tarihiyle iki bin beş yüz liraya dolduruyorum. E bu artış iklim destekli bir kılıfa sokulmayacak mı? Bütün bu petrolü ve küresel olarak arabaları ve elektrikli sisteme çevirme yalanlarını kullananlar iklimi bir dinamo olarak kullanıp smart city'leri, yani akıllı şehirleri insanlara yeni bir kurtuluş çözümü gibi dayatıp on beş dakikalık şehir hapishanelerine insanları sokmak istemiyor mu? E zaten işin gerçeği bu. O yüzden insanlara iklimin bir tiyatro olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Bugün Çin'de uygulanıyor. Çin'de sosyal kredi sistemi ve karbon ayak sistemi öyle bir uygulanıyor ki Tuğba Hanım. Ben puanım düşük biriyim değil mi benim? Seni aradığımda senin telefonun çaldığında uyarı veriyor. Bu adamın puanı düşük. Sen telefonu açıp alo dediğinde bile senin puanının düşmesini sağlayan bir sistem devreye sokuldu.
Ne puanı?
Sosyal vatandaşlık puanı.
Hmm.
Kahramanmaraş'ta da bir arada Türkiye'de uygulanmaya çalışıldı yani sonra saklandı. Ama mutlaka karşımıza çıkarılacak olan e, Bana göre bir ihanet projesidir bu.
Hı hı.
Çünkü sosyal vatandaşlık puanı Çin'de uygulanan bir kölelik sistemi. Dijital bariyerlerle, bazı yerlerde de gerçek bariyerlerle e, şehrin on beş dakikalık yerlerden öteye gidilmesinin izne tabi olduğu, arabanın, evlerin sahip olunamadığı, mülkiyetlerin olunamadığı, düşüncelerin tabii gelmeyeceksin, şehrin dışına çıkmayacaksın diye.
Ya senin puanın yetmiyor, buraya gelmeyeceksin. Bu A V M'ye giremezsin gibi.
Evet, böyle bir proje. E Türkiye'de bu Hatay buna sokuldu işte, onu söylüyorum.
Aa.
Hatay buna sokuldu. Türkiye'de kalan yerlere bu yavaş yavaş sokulacak. Türkiye bunun sadece pilot değil, kobay ülkelerinden biri maalesef. Çünkü uygulamalara bakınca bunu görüyoruz. O yüzden halkımızın, polisimizin, savcımızın, hakimimizin uyanık olması lazım. Bu kadar Allahsız ve sapkın projeyi uygulamaya kalkanlar elbet bunun altında kalacaklar.
Evet.
Allah'ın vaadini ve Kur'an-ı Kerim'i bilenler, bunun yanında olanların dahi yerle bir olacağını iyi bilir. Dolayısıyla büyük sıfırlanmayı yapamazlar. Yapamayacaklar. Evet, İkinci Dünya Savaşı büyük buhranla beraber bu yüzden çıktı, tamam. Yani kotaramadılar o işi diye çıktı.
Hı hı.
Yine kotaramayacaklar. Gerekirse bir dünya savaşı çıkacak. Zaten Üçüncü Dünya Savaşı içindeyiz. Gerekirse fizikiye dönecek.
Allah korusun ya.
Ancak e, insanlar zaten bir işgalin içinde. Zaten sağlıklarını kaybediyorlar.
Evet.
Doğan bebeklerin topuk kanı ihanetiyle topuk kanlarının bile alınarak ne tür bir tehlikeye sürüklendiklerini bilmiyorlar. İklim yalanıyla yediği gıdalar ele geçiriliyor. Ne olduğunu bilmiyorlar.
Doğru.
Tarım arazileri ekilemesin diye tarım arazilerine D S Ö'nün dayattığı yasalarla o tohum çıkan su hiçbiri sana ait değildir deniyor. Evlerin sana ait olmadığı ispatlansın diye senin mülkiyetlerine, arabalara bir olan o muayeneler var ya, evlere de böyle bir muayene gelecek deniyor.
Evet.
Neyin muayenesi abi? Ev yaptık bitti daha, yani elli yıl yüz yıl ömrü olan bir ev.
Bitti artık, oturuyoruz, tamam.
İçindeyim yani, mantolama yapmışımdır ya da yapmamışımdır. Nasıl bir yalanla beni sınıyorsun ve deniyorsun? Halk bunu bilirse hiçbir küresel çete silahlarıyla gelse bunu dayatamazlar. Dolayısıyla bu tür küresel, evet bu tür küras, yani bu tür küresel ihanet projelerinin uygulanabilmesinin mayası cehalette gizlidir.
Herkesin bir uyanık olması gerekiyor. Bir uyanış.
Ne kadar çok inanan, sapkın, aklını kiraya vermiş, korkak, Rabbinin gücüne kendisini yaslamamış olan bütün akıllar ziyana uğrayacaklar. Bir ayet var, ben çok seviyorum onu. Yani gerçekten şuramdan çok seviyorum. Allah diyor ya, ne oluyor da size Allah'a güvenmiyorsunuz?
Evet.
Bak inanmıyorsunuz değil mi bak? Size ne oluyor da Allah'a güvenmiyorsunuz? Bu kadar büyük sapkınlık karşısında interaktif bir şekilde Allah'ın gücünün yanında olduğunu bilirsen, hakka ve adalete, hakikate hizmet edersen, hakikatin er geç ortaya çıkıp bunların başına geçirileceğini bilirsen, sen bugün ne dayatılırsa dayatılsın korumada olacaksın.
Evet. Sana işlemez.
Allah'ın vaadidir bu, korumadasın. Sen artık avcısın, onlar av. Aklını kiraya verdin, korktun, neye inanacağımızı şaşırdık dedin. Kurtarıcı bekledin. Fatiha'yı bile anlamamışsın ki sen.
Doğru.
Fatiha'yı bile okuduğunda yalnız sana iman eder ve yalnız senden yardım dileriz. E diye böyle nasıl inandın buna?
Sana bir takım cemaatlerin <laughs> bir türlü o karanlıktan çıkma diye dayattığı anlamını bilmediğin Kur'an-ı Kerim'den bahsetmiyorum ben.
Ya.
Anlamını bildiğin, interaktif bir şekilde aklına sirayet eden, Rabbinin ordularını emrine veren bir güçten bahsediyorum. Sen bunu nasıl yanına almazsın?
Evet.
Sen bu güçten nasıl faydalanmazsın? Sana ne oluyor da bundan korkuyorsun, Allah'a güvenmiyorsun? O yüzden Kur'an-ı Kerim anlamıyla bilmek, bizim de bu ortaya koyduğumuz projeleri anlamak, başımıza ne geleceğini umursamadan yaşamak özgürlüğünü getirir insana. Aslan gibi devam etmemizin sırrı buradan gelir.
Ay hocam ne güzel konuştunuz. Hiç araya giremedim. <laughs> Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum ben de.
Farkındalık oluşturduğunuz için, bizi kırmadığınız için, buraya geldiğiniz için.
Çok şükür. Estağfurullah.
Gelecek programlarda inşallah sizleri farklı konularla burada ağırlıyor olacağız.
İnşallah, umuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık. Efendim peki siz tüm bu konular hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Yorumlarınız bizler için çok önemli. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.